Afganistan uyruklu iki yüz yirmi yedi düzensiz göçmen sınır dışı edilmek üzere Edirne Göç İdaresi Müdürlüğü Geri Gönderme Merkezi'nden İstanbul'a gönderildi. Türkiye genelinde farklı tarihlerde yakalanan ve İl Göç İdaresi Geri Gönderme Merkezlerinde geçici süreyle barındırılan düzensiz göçmenlerle ilgili çalışmalar devam ediyor. Düzensiz Göç Strateji Belgesi ve Ulusal Eylem Planı çerçevesinde sürdürülen çalışmalar kapsamında düzensiz göçmenler charter seferleriyle ülkelerine gönderiliyor. Sınır dışı edilecek iki yüz yirmi yedi Afganistan uyruklu düzensiz göçmen de işlemlerin ardından Edirne Geri Gönderme Merkezi'nden otobüslerle İstanbul'a doğru yola çıkarıldı. Afganistan uyruklular İstanbul'dan charter seferiyle ülkelerine gönderilecek.